Trendyol Süper Lig'de lider durumda olan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekipte son yıllarda istikrarlı şekilde gelen başarının ardından hedef bu kez Şampiyonlar Ligi'nden elde edilecek başarılı. Şampiyonlar Ligi'nden alınacak başarılı sonuçlar, aynı zamanda da yüklü gelir anlamına geliyor. Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'ndeki 3. maçında Norveç temsilcisi Bodo Glimt'i mağlup ederek önemli bir virajı daha aşmış oldu ve dev bir geliri de kasasına koydu. Dev gelir, takvimin haberine göre, Galatasaray, Bodo Glimt maçında satılan biletler ve maç günü gelirleriyle birlikte 80 milyon lira civarında bir miktarı kasasına koydu. Sarı Kırmızılılar, Bodo Glimt galibiyetiyle birlikte UEFA'dan da 2,1 milyon euroluk galibiyet primi elde etmişti. 33 milyon euro, Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon gösterdiği başarılı performansla dikkat çeken Galatasaray, şu ana kadar toplam 33 milyon euro kazandı. Süper Lig'de son 3 sezonun şampiyonu olan Galatasaray, son yıllarda elde ettiği başarılar ve yapılan sponsorluklarla birlikte gelirini bir hayli artırdı. Geçtiğimiz günlerde de sponsorluk anlaşmasını yenileyen Sarı Kırmızılılar KAP'a yaptığı bildirimde, yeni sözleşmelerinin 10 sezon için 83 milyon euro olarak revize edildiği duyuruldu. Anlaşmada 14,5 milyon euroluk şarta bağlı başarı bonusunun olduğu da belirtildi.